Değerli arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz sınav haftası başladı. Evet, bundan dolayı da artık sınavlara hazırlanmak gerekiyor. Sınav öncesi çözebileceğiniz ve aslında iki ünitenin de tekrarını yapabileceğiniz bir yazılı örneği hazırladım sizlere. Mutlaka sınava girmeden önce bunları çözün ve anlattıklarımı dinleyerek konuları kısaca bir tekrar etmiş olursunuz. Önce soruları göstereceğim. Soruları mutlaka bir çözün, kenara not alın. Sonra benle beraber soruları teker teker çözersiniz. Gördüğünüz gibi doğru yanlış kısmımız burada. Boşluk doldurma kısmımız burada. B, C bölümünde mitoz bölünme evreleri istenmiş. Şu boş kısma mitoz bölünmelerini çizin. Siz de mutlaka bir kağıda çizin ve açıklamalarını kısaca yazın. C bölümünde mayoz bölünmeyi şema üzerinde göstermemiz istenmiş. Gördüğünüz gibi. D bölümüne geldiğimizde ise sekiz tane toplamda test sorumuz var. birinci ve beşinci sorumuz. iki, altı ve yedinci sorumuz. üç, dört, sekiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde sorular sorulmuş. Umarım kısa bir tekrar olur. Aynı zamanda da siz de sınava güzel hazırlanmış olursunuz. Öncelikle doğru yanlış kısmının cevaplarını yapalım. Birinci soru, yıldızlar ısı ve ışık kaynağı olan dev gaz kütleleridir. Tabii ki doğru bir ifade değil mi? Onu unutmuyoruz. Samanyolu galaksisi eliptik galaksilere örnektir. Hayır, Samanyolu galaksisi sarmal galaksilere örnektir. O yüzden hatalı bir ifade olmuş. Gök bilimiyle uğraşan bilim insanlarına astronom denir. Tabii ki doğru bir ifade arkadaşlar. Orta sıcaklıktaki yıldızlar sarı veya turuncu renkte olurlar. Bu da doğru bir ifadedir. Biliyorsunuz çok sıcak olanlar beyaz veya maviydi. Orta sıcaklıkta sarı veya turuncuydu. Az sıcaklıkta olanlar ise kırmızıydı. TürkSat bir A demiş. Uzayda bulunan ve aktif görevde olan, tabii ki hayır. TürkSat bir A uzaya gönderilirken düşmüştü hatırlarsanız. Mitoz bölünme sonucu oluşan hücreler ana hücreyle ve birbirleriyle aynı genotipe sahiptir. Tabii ki doğru bir ifade. Yedinci soruya baktığımızda ise mayoz bölünme sadece çok hücreli canlıların üreme ana hücrelerinde görülür. Doğru bir ifade. Hocam sadece var. İşte istisnalardan bir tanesi de bu. Biz genelde sadece'yi yanlış demiştik ama burada doğru bir ifade oluyor.
Anafaz evresinde kardeş kromatitler kutuplara doğru hareket ederler. Tabii ki doğru bir ifade. Koful bitki hücresinde az sayıda ve küçüktür. Koful bitki hücresinde az sayıda evet ama küçük değil büyüktür. O yüzden ikinci bölümden dolayı hatalı, yani yanlış bir ifade. Robert Hooke şişe mantarını incelemiş ve burada bulunan yapılara hücre ismini vermiştir. Evet, doğru arkadaşlar. Cevaplarımız bu şekilde olacak. Boşluk doldurma sorularına geldiğimizde ise genelde öğretmenlerimiz burada kelimeleri veriyorlar ama ben kelimeleri vermedim. Öğrenciler hem kendi hayal güçlerini kullansınlar hem de kendi bildiklerini doğru bir şekilde yazsınlar diye. Yıldızların hayvanlara ve nesnelere benzetilmesi sonucu tabii ki takım yıldızları oluşur diyeceğiz. Küçük ayı takım yıldızında yer alan en parlak yıldız bize her zaman kuzeyi gösteriyordu. Kutup yıldızıdır, değil mi? Türkiye'nin istihbarat uydusu biliyorsunuz Göktürk bir ve Göktürk iki aslında Türkiye'nin istihbarat uydularındandır diyebiliriz. Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Protein sentezi yapan organel ribozomdur. Hücre bölünmesi üç ana evreden oluşur. Bunlar hazırlık evresi, çekirdek bölünmesi ve sitoplazma bölünmesidir. Üreme ana hücreleri tabii ki mayoz bölünme geçirir. Mitoz bölünmede çekirdek bölünmesi dört ana evreden oluşur. Mayoz sonucu sperm, yumurta ve polen oluşur. Hücre doku, organ, sistem, organizma şeklinde bir bağıntı vardır değil mi arkadaşlar? Bunları da söyleyebiliriz. Şimdi gelelim çizim sorusuna. Mitoz bölünme sorusuna geldiğimizde ise hemen şunu söyleyebiliriz. Öncelikle interfaz evresi dediğimiz bir evre var. Ve bu evrede biliyorsunuz D N A kendisini eşliyor. Bu şekilde çizip yapabilirsiniz. Daha sonra çekirdek bölünmesi evresine geçiyoruz ki bu da kendi içinde dört ana evreye ayrılıyor. Bunlar birinci evre profaz, ikinci evre metafaz, üçüncü evre anafaz, dördüncü evre telofaz. Ve son olarak da sitoplazma bölünmesi var. Biz buna ne diyoruz? Sitokinez diyoruz. Profazda kromozomlar eşlendi ve kromozom oluşumu meydana geldi. Metafazda kromozomlar hücrenin ortasına yani ekvatoral düzleme dizildi. Anafazda kardeş kromatitler birbirinden ayrıldı. Telofazda ise bu ayrılan kromatitler tekrar çekirdek haline geldiler ve D N A'ya dönüştüler. Son olarak da sitoplazma bölünmesi ile yani boğumlanma ile bu şekilde iki yeni hücre oluştu ve bu oluşan iki hücre de birbirinin aynısı diyebiliriz.
C bölümüne geldiğimizde ise biliyorsunuz mayoz bölünme üreme ana hücrelerinde gerçekleşiyor ve mayoz bölünme sonucunda da sperm, yumurta, polen gibi üreme hücreleri oluşuyor. Öğrenciler genelde burada ana kelimesini karıştırıyorlar. O yüzden buraya çok dikkat edin. Öncelikle üreme ana hücreleri iki N kromozomludur. Yani bir insan için düşünecek olursak kırk altı kromozomludur diyebiliriz. Daha sonra mayoz bir geçirdiğinde kromozom sayısı yarıya düşer ve iki tane hücre oluşur. Daha sonra bu hücreler arasında tekrar bir mayoz bölünme gerçekleşir. Biz buna mayoz iki diyoruz ve oluşan hücreler burada gördüğünüz gibi N kromozomludur ve toplam dört tanedir. Burada dikkat edeceğimiz temel şeylerden bir tanesi oluşan yavru hücreler genetik olarak birbiriyle benzer değildir. Birbirinden farklıdır. Yine mayoz birde crossing over dediğimiz karşılıklı gen aktarımı söz konusudur ve bu yüzden de çeşitlilik sağlanmış olur. Aynı zamanda tabii burada homolog kromozomların gelme ihtimalleri de gen çeşitliliğini, birey çeşitliliğini sağlar. Burada unutmayacağımız temel şeylerden bir tanesi parça değişimi, kromozom sayısının yarıya inmesi ve oluşan dört hücrenin de genetik olarak birbirinden farklı olmasıdır. Çoktan seçmeli sorulara gelecek olursak şunu söyleyebiliriz. Ee, burada toplam sekiz tane soru var fakat ben bir soru daha ekledim. Onu da beraber çözeceğiz. Birinci soruda biliyorsunuz takım yıldızlarına örnek değildir demiş. Plüton bir gezegendir, aslında bir cüce gezegendir diyebiliriz. Diğerleri ise bir takım yıldızdır deriz. İkincisinde ise burada bir teoriden bahsedilmiş. Biliyorsunuz iki tane teori vardı. Bir tanesi sabit evren teorisiydi. Diğeri ise Big Bang teorisiydi. Bugün bilim insanları Big Bang teorisini olduğuna inanıyorlar. Biz de bunu Türkçe'ye büyük patlama olarak çeviriyoruz. Bu da tabii evrenin genişlediğini, sürekli genişlemeye devam ettiğini gösteren bir teori. Üçüncü soruya geldiğimizde ise galaksi tiplerinden hangisi olamaz demiş. Halley tipi galaksiler tabii ki galaksi değildir. Halley bir kuyruklu yıldızdır. Çok meşhur bir kuyruklu yıldızdır. Dördüncü soruda burada hangileri doğrudur şeklinde bir ifade kullanmış. Biliyorsunuz e, çok hücreli bir canlının herhangi bir hücresinde meydana gelen bir bölünme sonucu oluşan yavru hücrelerin birbirine benzemediği fark edilmiş. Eğer burada bir mutasyon yoksa, ki bundan bahsetmiyor, o zaman demek ki bu mutlaka mayoz bölünme geçirmiş diyebiliriz. Yani bir doğru. Üreme ana hücreleri incelenmiştir. Evet, üreme ana hücreleri ancak mayoz geçirebilir. Üçüncüsü, üçüncüsünde ise aynı bölünme türü insanların üreme hücrelerinin oluşumunda görüldüğünden kardeşler birbirine benzemez. Bu da doğru bir ifade.
Beşinci soruya geldiğimizde ise burada bölünme evreleri aslında ifade edilmek istenmiş. D N A üzerinden tabii ki ilk önce ne olacak? D N A kendisini hazırlık evresinde eşleyecek. Daha sonra D N A kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturacak. Sonra kromozomlar hücrenin ortasına dizilecekler. Kardeş kromatitler zıt kutuplara çekilecekler. En sonunda bu kromozomlar D N A dönüşecekler ve daha sonra da hücre boğumlanarak iki tane hücre oluşacak. Mayoz sonucu oluşan hücrelerle ilgili hangisi yanlış bir yargıdır? Biliyorsunuz mayozda arkadaşlar kromozom sayısı ana hücre ile aynı değil, ana hücrenin yarısıdır diyebiliriz. Yedinci soruya geldiğimizde ise hatalı olduğu söylenebilir şeklinde bir ifade kullanılmış. Burada soğan ile ağız içi epitel hücre incelenmiş ve Damla bunların şekillerinin farklı olduğunu ifade etmiş. Her iki hücrenin de ortasında yoğun bir bölge bulunduğunu ifade etmiş Atakan ki biz bu bölgeye çekirdek diyorduk. Gözde ise ağız içi epitel hücrelerin köşeli göründüğünü ifade etmiş. Ağız içi epitel hücreler köşeli görünmez, daha çok oval yuvarlak şeklindedir deriz. sekizinci soruya geldiğimizde ise mayoz mitoz arasındaki farkları araştıran bir kişiden bahsediyor ve ortak bir yönden bahsediyor. Biliyorsunuz her ikisinde de en az bir defa hazırlık evresi görünür diyorduk. dokuzuncu son soruya geldiğimizde ise bunu ben ekstra olarak yazdım. Yapmak isteyen arkadaşlarımız bunu da yapabilirler. Uydularla ilgili hangisi yanlıştır demiş. Kullanım süresi dolan uydular uzay kirliliğine sebep olur. Doğru bir ifade arkadaşlar. İletişim ve istihbarat için görev yapabilir uydular. Evet, bu da doğru. Uzayda aktif olan ve olmayan uydular bulunur. Bu da doğru arkadaşlar. Türkiye'nin uzayda aktif dört uydusu bulunmaktadır. Günümüz itibariyle Türkiye'nin aktif yedi uydusu vardır diyoruz arkadaşlar. Sınavımız bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.